Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar. Bu dersimizde C Sharp dilinin temel yapılarından biri olan operatörleri inceleyeceğiz. Operatörleri işlevlerine göre sınıflandırıp her bir grup operatörü örneklerle beraber inceleyeceğiz. Operatörler önceden tanımlanmış bir takım matematiksel ya da mantıksal işlemleri yapmak için kullanılan özel karakter ya da karakterler topluluğudur. Bazı operatörler bir karakterden oluşabileceği gibi iki ya da daha çok karakterli operatörler de olabilir. Operatörler gerekli işleri yapmaları için bir takım malzemelere ihtiyaç duyarlar. Örneğin artı operatörünün toplama yapabilmesi için iki tane sayıya ihtiyaç vardır. Yani A artı B gibi. Bu sayılara operand denilmektedir. Aynı şekilde artı artı operatörü bir operanda ihtiyaç duymaktadır. Yani A artı artı gibi. Görüldüğü gibi her operatörün farklı sayıda operantı bulunmaktadır. İşlevlerine göre operatörleri sınıflara ayırabiliriz. Bunlar aritmetik operatörler, karşılaştırma operatörleri ve mantıksal operatörler. Şimdi bunları öğrenelim. Diğer operatörleri zamanı geldiğinde anlatmaya çalışacağım. Şimdi sırasıyla bu operatörlerin genel olarak hangi işleri yaptığına bakalım. Aritmetik operatörler: toplama, çıkarma, çarpma ve bölme gibi temel işlemleri yapan operatörlerdir. Bu operatörleri daha detaylı inceleyelim. Artı ve eksi operatörleri. Toplama ve çıkarma işlemleri yapan operatörlerdir. Artı ve eksi operatörlerinin operantları herhangi bir türden olabilir. Örneğin int türünde A isminde bir değişken tanımlayalım ve değerine elli artı kırk yazalım. Ve bu A'nın değerini ekrana yazdıralım. Console nokta WriteLine diyelim. Parantez içerisine A değişkenimin ismini yazıyorum. Ve ekran hemen kapanmasın diye de console nokta WriteLine komutumu çağırıyorum.
Uygulamayı çalıştıralım. Start diyelim. Gördüğünüz gibi elli artı kırkın toplamı olan doksan değerini ekrana yazdı. Uygulamayı kapatalım. Bu satırı yorum satırı yapalım. Şimdi de float türünde bir değişken tanımlayalım. Float b isminde bir değişken tanımlayalım. Değerine on iki nokta yetmiş beş f artı on nokta elli f değerini verelim. Hatırlarsanız float türünden olan sayıların sonuna f eki geliyordu. Bu özelliğe dikkat etmenizi istiyorum. Ve bu b'nin değerini de ekrana yazdıralım. Buradaki a'nın değerini silelim, yerine b yazalım. F beş tuşuna basalım ve sonucu hep beraber görelim. Gördüğünüz gibi bu iki sayının toplamı olan yirmi üç virgül üçü ekrana yazdırdı. Uygulamayı kapatalım. Bir sonraki aritmetik operatörlerimiz çarpma ve bölme operatörleri olsun. Çarpma ve bölme operatörleri çarpma, bölme işlemleri yapan operatörler, operatörlerdir. Eğer bölme operatörünü kullandığımız ifadeyi bir tam sayıya atarsak sonuç her zaman bir tam sayı olacaktır. Bu satırı yorum satırı yapalım. Alt satırda int türünde b isminde bir değişken tanımlayalım ve değeri elli bölü altı olsun. Uygulamayı çalıştıralım. F beş diyelim. Gördüğünüz gibi bölme işleminin sonucu olan sekizi ekrana yazdırdı. Şimdi de çarpma operatörünü kullanalım. Uygulamayı kapatalım. Bunu da yorum satırı yapalım. Alt satırda int türünde b isminde bir değişken daha tanımlayalım. Bu değişkenin değerine de elli çarpı altı yazalım. Uygulamayı çalıştıralım. Start diyelim. Gördüğünüz gibi elli çarpı altı üç yüz değerini buraya yazdı.
Uygulamayı kapatalım. Bir sonraki operatörümüz yüzde operatörüdür. Yüzde operatörü iki operand almaktadır. Sonuç birinci operantın ikinci operanta bölümünden elde edilen kalandır. Bu satırı yorum satırı yapalım. Alt satırda int türünde b isminde bir değişken tanımlayalım. Değerine on yüzde sekiz diyelim. Yani on sayısını sekize bölüyoruz. F beş tuşuna basalım. Sonuca baktığımız zaman on sayısının sekiz ile bölümünden kalan iki sayısını bize gösterdi. Uygulamayı kapatalım. Bir sonraki operatörlerimiz artırma ve eksiltme operatörleridir. C Sharp'ta en çok kullanılan operatörlerdendir. Tek operand alırlar. Önüne ya da sonuna geldiği değişkenin değerini bir artırırlar ya da bir azaltırlar. İki çeşit kullanımı vardır. Bunlar önek ve sonek şeklinde kullanımıdır. Artırma ve azaltma operatörlerinin kullanımına bir örnek verelim. Burayı silelim. Int türünde A eşittir on virgül B eşittir on beş virgül C eşittir yirmi virgül D eşittir yirmi beş değerini verelim. Alt satırda A artı artı yazalım. Bu A'yı bir artır anlamına gelir. B eksi eksi yazalım. Bu B'nin bir azalt anlamına gelir. Artı artı C yazalım. Bu C'yi bir arttır anlamına gelir. Değişkenin önünde ya da sonunda olması fark etmez. Aynı şekilde eksi eksi D yazalım. Bu da B gibi D'nin değerini bir azaltır. Şimdi de bu değerleri ekrana yazdıralım. Console nokta WriteLine yazıyorum. Çift tırnak içerisinde A eşittir on değerini yazıyorum. A artı artı diyorum. Küme parantezi içerisine sıfır yazıyorum. Ters slash n diyorum. B eşittir on beş yazıyorum.
B eksi eksi yazalım. Küme parantez içerisine bir ters slash n c eşittir yirmi artı artı c küme parantez içerisine iki ters slash n d eşit yirmi beş eksi eksi d yazalım. Küme parantez içerisine üç yazalım. Virgülden sonra değişkenlerimi sırasıyla yazalım. İlk değişkenim A, ikinci değişkenim B, üçüncü değişkenim C, dördüncü değişkenim D. Şuraya noktalı virgülümüzü yazalım. Ekran hemen kapanmasın diye console nokta readline komutumu yazıyorum. Buradaki sonuç kısmı size karışık gelmiş olabilir. Yaptığımız şey sonucu yan yana değil de alt alta yazdık. Değerlerin yanına da artırma ve eksiltme operatörlerini yazdık. Uygulamayı çalıştıralım. Start diyelim. Gördüğünüz gibi A ve C'nin değerlerini bir arttı. Yani artırma operatörü değişkenin önünde ya da sonunda olması sonucu değiştirmez. Her iki durumda da değişkenin değeri bir arttırılır. Aynı durum eksiltme operatörü için geçerli. B ve D'ye baktığımız zaman B ve D'nin değerlerini bir azaldığını görüyoruz. Bu şekilde aritmetik operatörleri gördük. Bir sonraki operatörlerimiz karşılaştırma operatörleri olacak. Uygulamayı kapatalım. Karşılaştırma operatörleri için büyüktür, küçüktür operatörlerini kullanıyoruz. Bu örneği yorum satırı yapalım. Buraya slash yıldız diyelim. Console write'ın sonuna da yıldız slash diyelim. Büyüktür ve küçüktür operatörleri, bu operatörler iki sayının birbirlerine göre büyüklüğünü ve küçüklüğünü kontrol eder. Bu operatörlerin ürettiği değer true ya da false değerleridir. Küçüktür operatörü için eğer birinci operand ikinci operanddan küçükse true değeri, aksi halde false değeri üretilir. Büyüktür operatörü için eğer birinci operand ikinci operanddan büyükse true değeri, aksi halde false değeri üretilir. Bu operand operatörlerin nasıl kullandığını örnek üzerinde görelim. Bool tipinde B isminde bir değişken tanımlayalım. altmış küçüktür elli diyelim. Ve bu değeri ekrana yazdıralım. Console nokta readline diyelim. Parantez içerisine B değişkenimi yazıyorum. Ve buraya da console nokta readline komutumu yazıyorum. F beş tuşuna basalım. Evet, gördüğünüz gibi B'nin değerini false olarak döndürdü. Yani sonuç yanlış olarak döndürdü. Uygulamayı kapatalım. Şimdi buradaki küçüktür işaretini silelim, büyüktür yapalım. Uygulamayı çalıştıralım. F beş diyelim. Gördüğünüz gibi bu sefer doğru anlamına gelen true değerini döndürdü. Uygulamayı kapatalım. Devam edelim. Bir sonraki operatörümüz mantıksal operatörler olsun. Mantıksal operatörler ve, veya ve değil operatörü olmak üzere üç operatöre ayırabiliriz. Ve operatörü şu şekilde gösteriyoruz. Bu ve operatörü true ya da false değerindeki operandların mantıksal ve işlemine sokar. Yani ve operatörü işlemine göre operandların herhangi biri false ise ve operatörünün üreteceği değer false olur. Şimdi bunu açıklayalım. Eğer birinci operand true, ikinci operand true, yani iki operand true ise sonuç true olur. Diğer türlü operandlar ne olursa olsun sonuç false olacak. Kafanız karışmış olabilir. Buna somut bir örnek verelim. Ali ve Veli İstanbul'a gidecekler. Burada dikkat ederseniz ve operatörünü kullandık. Eğer hem Ali hem Veli giderse sonuç doğru olur. Çünkü ikisi gitmiş olur. Ali giderse Veli gitmezse sonuç yanlış. Ali gitmezse Veli giderse sonuç yine yanlış olur. Her ikisi de gitmezse yine sonuç yanlış olur. Şimdi bunları kod üzerinde yapalım. Bu satırı yorum satırı yapalım.
Alt satıra buraya bool türünde B isminde bir değişken tanımlayalım. otuz beş büyüktür otuz yazalım ve operatörünü kullanalım. on büyüktür beş diyelim. Gördüğünüz gibi ve sembolünün sağında ve solunda bulunan her iki operand doğru. Uygulamayı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi true değerini döndürdü. Buradaki otuz beşi yirmi beş yapalım. Yani operandlardaki ilki olan yirmi beş büyüktür otuz değeri yanlış. Diğer operand olan on büyüktür beş değeri doğru olsun. Ne demiştik? Herhangi bir operand yanlış ise diğer operanda bakılmaksızın sonucu false döndürür. Uygulamayı çalıştıralım. Sonucu görelim. Sonuca baktığımız zaman bu sefer false değerini döndürdü. Şimdi de her iki operantı da yanlış yapalım. Buradaki beşi on beş yapalım. Uygulamayı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sonucu false olarak döndürdü. Ve operatörü bu şekilde oluyor. Uygulamayı kapatalım. Şimdi de veya operatöründen bahsedelim. Bu operatör true ya da false değerindeki operandlarını mantıksal veya işlemine sokar. Veya operatörü şu şekilde gösteriyoruz. Alt G R artı küçük büyük tuşuna basarak oluşturulur. Veya işlemine göre operandların herhangi biri true ise sonuç true olur. Şimdi bunu da açıklayalım. Buna da aynı örneği verelim. Ali veya Veli İstanbul'a gitsin. Dikkat ederseniz burada da veya operatörünü kullandık. Eğer hem Ali hem Veli giderse sonuç doğru olur. Çünkü ikisi gitmiş olur. Ali giderse Veli gitmezse sonuç yine doğru olur. Çünkü bu iki işlemden biri gerçekleşirse, yani doğru ise sonuç doğru olur. Ali gitmezse Veli giderse sonuç yine doğru olur. Her ikisi gitmezse sonuç bu sefer yanlış olur. Şimdi bunları yine kod üzerinde yapalım.
Aynı örnek üzerinde yapalım. Buradaki ve operatörünü silelim. Onun yerine veya operatörünü yazalım. Buradaki operandlardan ikisi yanlış. Uygulamayı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi false değerini döndürdü. Şimdi buradaki yirmi beşi iki yüz elli yapalım. Yani operandlardan bir tanesi doğru, diğeri yanlış olsun. Uygulamayı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi true değerini döndürdü. Son olarak buradaki onu yüz yapalım. Uygulamayı tekrar çalıştıralım. Sonuç yine true değerini döndürdü. Tekrar edelim. Ve operatöründe herhangi bir operand yanlış ise sonuç yanlış olur. Veya operatöründe ise herhangi bir operand doğru ise sonuç true, yani doğru olur. Uygulamayı kapatalım. Son olarak değil operatöründen bahsedelim. Bu operatör ünlem işaretiyle gösterilir. Bu operatör true ya da false değerindeki operandını mantıksal değil işlemine sokar. Bu operatör tek bir operand alır. Eğer operand true ise değil operatörünün üreteceği değil değer false olur. Operand false ise değil operatörünün üreteceği değer true olur. Yani operand true ise sonuç false. Operand false ise sonuç true olur. Kısacası bu operatör doğruyu yanlış, yanlışı da doğru yapar. Şimdi bunu da kod üzerinde görmeye çalışalım. Bu satırı yorum satırı yapalım. Alt satıra bool türünde b isminde bir değişken tanımlayalım. Değil operatörünü kullanalım. otuz beş büyük yirmi beş yazalım. Kullanımı bu şekilde oluyor. Normalde otuz beş büyüktür yirmi beş. Bu sonuç doğru. Ama başına değil operatörü geldiği için bu doğru olan sonucu yanlış yapar. Yani false döndürür. Uygulamayı çalıştıralım ve sonucu görelim.
Gördüğünüz gibi false değerini döndürdü. Uygulamayı kapatalım. Buradaki otuz beşi on beş yapalım. Yani on beş büyüktür yirmi beş olsun. Bu sonuç normalde yanlış. Ama başına değil operatörü geldiği için yanlış olan sonucu doğru yapar. Uygulamayı çalıştıralım ve sonucu görelim. Gördüğünüz gibi true değerini döndürdü diyelim ve bu dersi de burada sonlandıralım. Bu dersimizde C Sharp dilinin en temel yapılarından olan operatörleri gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, hoşça kalın.